Şuna beğenme. Üzülürüm giden beğeniler için. Ya burası tehlikeliydi. İki adamımız var. İki adam düştü diyor. Tamam, öldü öldü. Oyunun bu kısmında zorlandığımı hatırlıyorum. Çünkü cansız ve şeysiz gelmiştim ben buraya ilk geldiğimde. Havadaki <laughs> silah topladım. Onu da ver. Bunu vermiyor. O zaman öyle geldiğinde sorun oluyor. Çünkü ne can basabiliyorsun, ne adam öldürebiliyorsun. Yakında malzeme de yok. Lan dur, vurma. Sağ sola sıkıyorum sonra. Biri daha var, şu aşağıdaymış. Rapor veriyorum, öldün. Dalmışım, basıyorum böyle. Buradan asistanıma sesleniyorum. O da öyle. Beğeni atıyor atıyor mesela. Bir kere şey oldu. 15K beğeni atmış. Bende 5K beğeni var. Dedim bir daha beğeni atma. <laughs> Olmaz diye canım sıkılıyor diye. Aşağıdaki kişi gördüm. Mermi gidiyor mu gitmiyor mu belli değil ama. İki tane mermi kaldı zaten. Onu da sıkayım bari. Buradayım lan. <laughs> Robota bağladım. Dırr. Ama otoklikle beğeniyorum. Şimdi ben üçkağıtçı mı oluyorum? Ama otoklikte şöyle bir şey var. Belli bir sayının üstünde beğenince uzun bir süre beğenemiyorsun. Cidden uzun bir süre beğenemiyorsun. Ama oyun oynarken beğenmek zor yani. Otoklik kullanmalıyım. Dipnot: çevren olmadan yayıncı olma. Mesela aşağıda hala Patulya'nın beğeni attığı gözüküyor. Ara sıra da geliyor bu arada. Sesi var mı? Yok.
Şu ikisini öldüreyim sağa sola kaçmadan da. Aşağıdakini vururuz sonra. Ha zaten o da bana geliyormuş. Gel gel. Oo. Pompalıyla vurdu. Bir tane yedim valla. Bak gitme. Peşine koşuyor mikser. Şimdi içeri girince pompalıyı kullanacağım. Dar yerler olduğu için rahat öldüreceğim sonunda. Şöyle bir yayını değerlendirir misiniz 10 üzerinden? Bana kaç verirsiniz? Ben kendime 6 verirdim herhalde. Üzülmeyeyim diyor o da. Yok bir şey görmedim, bir şey görmedim. Ups. İşte Z'ye basamıyorum. 10 mu? Cidden 10 mu? Bak şimdi gaza geldim. 8-7 demeni bekliyordum. Yalan söylemeyeceğim ama ya da daha aşağısı 10 biraz gözüme fazla geldi. Düşünsene zaman yavaşlıyor gerçek hayatta da böyle. Düşmanla bakışıyorsun ama ölmüşsün. Tabi bunu düşünemezdin. Seni çoktan gömerler. 9. Teşekkür ederim. Sonunda Patunya'nın da mesajını görmüş olduk. Şimdi bir yüzüm güldü yani. Nasıl diyeyim? Modum yükseldi. Mermi bitti. Bir yerden bir şey çıkacak diyecektim. Ah tamam abicim sen mi konuşuyordun? Konuş konuş ağzından bal damlıyor. Oyuna çok ilgilenmiyorum. Ben yayıncı daha önemli. Hoş sohbet olması, eğlenceli olması. Şöyle diyeyim. Kendi kendime konuşurken deli gibi hissediyorum. O yüzden konuşmuyorum. Ama tek başıma değilken konuşurum. Özellikle de böyle mesaj atan insanlar olunca zevkli oluyor konuşması. Bomba attılar. Bombaya sarıldım az önce de neyse. Oyun oynarken sıkıldığımı fark ettim ama şöyle tek başıma oynadığım için sıkılıyorum. Ben de yayıncı olmaya karar verdim ama bu sefer de konuşacak insan yok. Bulamıyorum yani ciddi ciddi.
Burada da mesela görevi çok aramıştım. Sağda solda çok gezmiştim. Buradan içeri girecekmişiz. Sinirden sağa sola el bombası atarken aşağı düşmüştüm. İlk oynadığımda hatırlıyorum o sahneyi. <laughs> Konuşurum ben.
The ATC network is offline. I need you to find the server hub and reset it so I can get into the system. Should give us a better idea what's going on in there.
Köyde gezerken altın bulmuş gibi hissediyorum şu an. Yani bilmem anlatabildim mi? Bana şeyi hatırlattı. Outlast'ı. Motor şeyini izletmişler diye bize de. Eva, böyle konuşan insanlar nereden geliyor? Yani geldiğiniz bir yer varsa söyle, oradan toplayayım bari. Burada görünmez adamlar olması lazım. Tavanları kıranlar da onlar bu arada.
Stay out of my
Yolumdan çekilme. Evet, bir bilgi daha geliyor. Lan.
There's a reference to something called Icarus.
Icarus diye bir şeye gönderme var.
Started in 1973.
Biyomühendislik programı mikro yer çekimi mi?
Lots of muscle mass, bone density, shit like that.
Ben de konuşmayan yayıncılardan çok sıkılırım. Ama şimdi şöyle düşün. Kimse yokken konuşamam. Sessiz isteseydim <laughs> gider YouTube'dan falan izlerdim. Mantıklı. Bilmiyorum vallahi, ben tek tabancayım, grubum yok. <laughs> Ezan time. Aa, oyun gene dondu. Kapataç yapmalıyım. Onu şey için söyledim. <laughs> Konuşan insan lazım ya. <laughs> Grubum yok. Artık grubum var. Unuttun mu? Discord'a geldin. Şimdi bu kapıdan ben geldim. Sağ taraftaki yoldan gidilmiyor. Böyle yerlerde sağlık oluyor. Varsa alayım. Bir tane veya iki tane lazım çünkü. Aha, geçiyor.
Lan öl. Tamam, bu ölümsüzmüş. O video için varmış. O kadar da çoktan ölmesi lazım çünkü. Ne diyormuş? Herkes nerede? Taslak göndermiş. Ama ne taslağı? <laughs> Ne güzel kaçtı. Ama kaçmadı. O zaten videoymuş. Şimdi bu taraftan bir yol var. Bu taraftan yol var mıydı? Yoktu. Senin için geldim. Gidiyorum. Burada bir saldırı olacak diye hatırlıyorum. Onlar beni görmeden üst kata çıkayım da. Aha. Bak buradan geliyor. Bak bakayım nasıl kaçıyormuş. Yat bakayım şimdi. Ha, aferin. Bunların görünmez olma özelliği var. Önüme bir iki tane daha çıkacak. Camı kırıyordum mesela. Bunların Allah'tan silahı yok. Bir de onunla uğraşamazdım. Yani yapan kişi iyi ki düşünmüş silah vermemeyi. <laughs> Işınlandı. Oyunu yavaşlatmak burada çok etkili. Çünkü bunlar cidden hızlı hareket ediyorlar. 3 mesaj mı? Ne güzel tek tek gidiyorduk. Neyse. Bakalım kimler ne demiş. Ha, oyunun başında gördüğümüz yerde oturan adam. Onun ses kaydı.